Arkadaşlar selamlar. Ayın menzilleri, konakları eğitiminin bu bölümünde Hek'a Meysan menzilini tahlil edeceğiz. İbn Arabi bu menzilin ismini belirttiğimiz üzere Hek'a Meysan olarak aktarmıştır, nakletmiştir. Bu menzilin ismi şerifinin ise Ez-Zahir olduğunu belirtir. Ez-Zahir, varlığı katiyetle gerçek olan, bilinen, var olan, görünen anlamına gelmektedir. Bu isim tüm cismi var etmeye, görünür kılmaya yönelmiştir arkadaşlar. Bu menzil Boğa Burcu'nun yirmi bir ve dört derece ikizler arasında yer almaktadır. Menzilin Arap harflerindeki karşılığı Hayn harfidir ve ebced değeri bin rakamıdır. Bilmelisiniz ki Allah nefeste ameli gücü yarattığında onunla tüm heba cevherinde tüm cismin suretini ortaya çıkartmış ve boşluğu doldurmuştu. Bu menzil vahdedi vücudun ispatıdır bir yerde arkadaşlar. Dolayısıyla bu konak Heb'a menzilinin devamıdır. Devamı olduğundan benzer olumsuz etkilerle karşılaşılması ihtimaldir ve olumlu olan etkileri vardır bu konağın. Ticarette, emlak işlerinde, hukuki işlerde olumlu etkileri vardır. Bunlar da olumsuz bir hal alabilir arkadaşlar. Ancak zaman bir zarftır, gerçek değildir. Bu zarfta hakkın çokluktaki varlığı her birin salt birliğindedir. Çokluktaki varlık her birin, birin salt birliğindedir. Bilgi kendine göre hakikati yitirmez ve çokluktaki birliği idrak eden, vahdedi vücudu idrak eden, çokluktaki her zatta kendi hakikatini kendisi olarak bulur. Burası çok önemli. Bunu anladıktan sonra bu doğrultuda hakiki bilgiyle donanan zat, kişi zamanla hadis olan, yani geçici olan, süreli olan bilgiden arınır ve farkındalıkla hareket ederek konakların olumsuz etkilerinden korunabilir arkadaşlar. Dikkat ederseniz İbnül Arabi bazen konakların olumlu etkilerini inceler, Şemsül Marifül Kübra olumsuz etkilerini inceler, İhvan-ı Safa olumlu etkilerini inceler. Hepsi birbirinden farklılaşabiliyor. Her zaman söylediğimiz üzere kainat zıtlıklarla var olmuştur. İyi varsa kötü de vardır. Nasıl hareket ettiğine, senin niyetinin ne olduğuna, senin duygularının hamiyet duygusuna sahip olup olmadığına bağlıdır başına gelenler.
Şemsül Marifül Kübra bu konağı benzer şekilde Hek'a konağı ismiyle tahlil etmiştir, incelemiştir. Ay bu konağa uğradığında buradan Allah'ın izniyle yeryüzüne güzel ve iyi bir ruhaniyet iner. Bu durağın yıldız topluluğu, mutluluk veren yıldızlar topluluğudur. Böyle bir vakitte sevmeye ve sevilmeye, insanlarla diyaloğa girip haşır neşir olmaya, güzel kokular sürülmeye, güzel kokulu tütsüler yapmaya, böyle bir zamanda idareci ve benzeri büyüklerin, liderlerin huzuruna çıkmaya, kendi ihtiyacını veya başkalarının ihtiyacını bu kişilerden rahatlıkla istemeye uygun bir zamandır. Ay Hek'a konağındayken dostlar ile toplanıp görüşmeler yapmak, e, davetler, yemek davetleri düzenlemek, insanlarla ilişki halinde olmak güzel neticeler verecektir. Aynı zamanda yeni şeyleri de bugün başlatabiliriz. Gerek ticari, gerek hukuki, gerek dostluklar, gerek evlilikler. Örneğin evleneceksek bugün nişanlanabiliriz. Bugün nikahlanabiliriz. Hastalarımızın iyileşmesi için tedavi süreçlerini Ay Hek'a menzilindeyken başlatmamız faydalı olacaktır arkadaşlar. Bu zamanda doğanlar mutlu bir yaşam sürerler, şehadet rütbesiyle yaşar ve ölürler. Bu zamanın, ayın bu konağındaki zamanın buhuru, kutruk dedikleri yapışkan bir otun çiçeğiyle yavşan otudur. Yavşan otunun tohumudur arkadaşlar. Farklı olarak Safa kardeşliği bu menzili Hek'a değil de Hak'a menzili olarak tahlil etmiştir. Bu menzil İkizler Burcu cihetine göre üste ve Boğa Burcu'na ait üç yıldızı kapsayan bir menzildir. Üç yıldızdan oluşan bir menzildir. Yıldızları birbirine yakındır. Eğer fecirle beraber doğarsa yaz sıcağı artar. Yaz sıcağı artarsa ne olur? Yangınlar çıkabilir. Sıcaklardan dolayı yangınlar çıkabilir. Şansla karışık kuru bir talihsizliktir bu yıldız kümesi. Bu durak. Ay bu konağa, bu durağa indiğinde aleme karışık ruhaniyetler iner. Ruhlarla ilgilenmek, ruhani çalışmalar yapmak güzeldir ancak davetlere icabet etmemeliyiz. Eğer idrakimiz ve bilgimiz yeteri kadar artmadı, artmamışsa, yani mesleklerle uğraşmamalıyız. Ekip dikmemeliyiz, evlenmemeliyiz. Yeni ilişkiler başlatmamalıyız.
Ee, İbn Arabi'nin de bahsettiği gibi eğer hakiki bilgiye ulaşamadıysak, yani eksik bilgiyleysek bugün bir nevi inzivaya çekilmeliyiz. Bütün bu işlemlerin sonucu eğer hamiyet duygusuyla hareket etmiyorsak kötü bitecektir arkadaşlar. Ancak her ne şartta olursa olsun liderlerin, müdürlerin huzuruna çıkırıp onlardan taleplerde, isteklerde bulunulabilir. Yolculuklar yapılabilir. İnsanlarla işçi sözleşmeleri yapılabilir. Güzel kıyafetler giyilebilir. Ay bu menzildeyken doğan kimse erkek ise insanlar arasında çok eziyet edilerek yerilir, sevilmez, yaşantısı çirkin bir yaşantı olur, kötü ve e, bedbaht bir hayat sürer. Eğer kız ise bu kişi, bugün doğan kişi az konuşan, iyi kalpli, erkeklerden yana şanslı ve namuslu bir kadın olur. Özetlersek arkadaşlar, menzilimizin ismi Hek'a Meysan Menzili, derecesi yirmi bir derece boğa, dört derece ikizler. Arapça harflerden şifresi Gayn harfi, ebced değeri bin rakamı ve esması ezzahir, görünen, bilinen, apaçık varlığı ortada olan. Arketip özelliği vahdet-i vücut, yani evrensel vücut. Yani Heb'a, aslında boşluk yok. Madde ile kimsenin arasında ve burası bir manifesto yeri. Manifesto kelimesinin anlamına bakarsanız daha iyi anlayacaksınız meseleyi. İndirilebilir kaynaklarda P D F dosyasında da manifestonun e, kelime karşılığını dipnotlarda bulabilirsiniz. Ay bu menzildeyken ruhlarla ilgilenebilir, ruhani çalışmalar yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz. Ancak davete icabet etmemeli, mesleğimizi icra etmemeliyiz, ekip dikmemeliyiz ve mümkünse evlenmemeliyiz. Liderlerin, yöneticilerin huzuruna çıkıp bu kişilerden kendimiz ya da başkaları adına taleplerde bulunabiliriz. E, ileri gelenlerle, kardeşlerle ilişkiler kurulabilir, dostlarla ilişkiler kurulabilir, ilişkiler geliştirilebilir. Yeni işçi sözleşmeleri yapılabilir bu menzille. İşe alımları bugün yapabiliriz. Ve hoşumuza giden güzel kıyafetleri giyebilir, yolculuk yapabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki konağımızda, menzilimizde görüşmek dileğiyle hoşça kalın, esenlikler dilerim.